Bugün çok önemli bilgiler vereceğiz.
Evet. Hı hı.
Anti-aging'i konuşacağız.
Tabii.
Doğru mu hocam?
Evet.
Yani kremler gerçekten işimize yarıyor mu?
Tabii ki. Yaşlanma yaşa bağlı bir şey değil. Özellikle köy kökenli olanlarda, 18 yaşında çocuklarda bile şu göz çevresinde derin kırışıklıklar görüyorum.
Bu cildin sırrı ne? Neler yaptınız? Çok güzel cildiniz. Bir şey söyleyeceğim. Bir tane tıbbi nemlendirici ismi şimdi verseniz ne olur? Yazdım hocam vallahi.
Evet.
Hocam şu kayıttan çıksak da özel konuşsak biraz, vallahi çok hoşuma gitti ya.
Niye hastalarımız da duysun?
Deri kanserleri nasıl tedavi edilir?
Benlerden başlayanlar gençlerde görülüyor ama benler dışında olanlar 60, 70 ileri yaşlarda.
İleri yaşta. Mesela çok böyle aklınıza gelen, hani gündelik hayatta çok yaptığımız ama lütfen deri kanserine yakalanabilirsiniz, bunu yapmayın dediğiniz bir şey var mı? Herkese merhabalar. YouTube kanalımda yine bugün yepyeni bir konuyla ve çok değerli doktorlarımızla sohbet etmeye devam ediyoruz. Bugünkü çekimimizi Özel Asya Hastanesi'nin katkılarıyla gerçekleştiriyoruz. Sosyal medya hesaplarımızdan merak ettiklerinizi, bütün öğrenmek istediklerinizi bana yazabileceğinizi de hemen hatırlatmak istiyorum. Bugünkü konuğum bir profesör, dermatoloji doktoru, Profesör Doktor Binnur Üstün. Ama öyle profesör yani titrine lütfen takılmayın. Böyle dünya tatlısı, bebeksi, bak şöyle bakıyorum. Böyle çok tatlı gülüyor. Hiç böyle hocam hocam diye diken üstünde oturabileceğim biri değil. Ne yapayım?
Teşekkürler.
İçimden bu geçti size karşı hocam. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler, siz?
İyi. Bakar mısınız? Çok tatlı konuşuyorsunuz. Hep böyle misiniz?
Evet. <laughs> Hastalarıma da böyle.
Böyle sinirli, böyle sinirler alınmış, çok tatlı bir gülümseme var.
Evet.
Cildiniz çok güzel, ona sonra değineceğim.
Tabii.
Ama bir de öğrendim İkizler Burcu'ymuşsunuz ama hiç benzemiyorsunuz.
Olabilir, yükselenim farklı olabilir.
Yükselen ne?
Bilmiyorum.
Onu bilmiyorsunuz.
Evet.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkürler, siz?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Bugün çok önemli bilgiler vereceğiz.
Evet. Tabii.
Bu cildinizden yola çıkarak anti-aging'i konuşacağız.
Hı hı. Tabii.
Benleri konuşacağız.
Tabii.
Konuşacağız da konuşacağız.
Çok güzel.
Nereden başlayalım? Anti-aging'den başlayalım mı?
Evet, evet olabilir.
Nedir anti-aging? Çok fazla televizyonda, dergilerde, internette karşımıza çok çıkıyor. Ama anti-aging nedir?
Anti-aging yaşlanma karşıtı bütün prosedürleri içerir.
Mesela yerel kremler, ikincisi ağızdan alınan preparatlar, üçüncüsü kozmetik işlemler. Bunlar üzerinde duralım.
Yani yaşlanmaya karşı aslında değil mi? Anti-aging bu.
Evet, evet, tabii.
Anti-aging yani yaşlanma karşıtı.
Yaşlanma karşıtı. Evet.
Nereden başlayacaksınız?
Önce kremlerden başlayalım.
Başlayalım. Doğru mu hocam?
Evet,
Yani kremler gerçekten işimize yarıyor mu?
tabii ki. Çok doğru. Tabii ki. Mesela anti-aging'li güneşten koruyucular çok yararlı. İkili etkileri var. Hem güneşten koruyor hem anti-aging etki yapıyor. Bunları öneriyorum ben hastalarıma. İkincisi en ufacık 30 yaşında 40 yaşına kadar bayanlar en azından bir nemlendirici kullanabilirler.
Her gün.
Cilt kuruluğu yaşlanmaya çok neden oluyor çünkü. Her gün. Ondan sonra.
Sözünüzü balla kesiyorum. Sabah kremi var, akşam kremi var. Öneriyor musunuz bunları yoksa bir tip nemlendirici yeterli mi?
Tabii ki. Ben nemlendirici yazıyorum. Tıbbi nemlendiriciler yazıyorum. Ama eğer seri halinde almak isterlerse bayanlar kozmetik firmaların ürünlerini onları da alabilirler.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane tıbbi nemlendirici ismi şimdi verseniz ne olur?
Tıbbi nemlendirici.
Evet hocam, bir tanecik.
NewDerm. NewDerm yazıyorum ben.
Teşekkür ederim. Yazdım hocam vallahi.
Evet. En azından devletin ödediği bile var. Onları bile yazabiliriz. Excipial, Lipohidro var.
Onları kullanıyorum.
Çok istiyor hastalar. Onları yazabiliriz. Ürepiyal var. Evet.
Onu kullanıyorum. Tamam, sözünüzü kestim. Anti-aging için dediniz ki güneş koruyucuları, nemlendiriciler, tıbbi nemlendiriciler özellikle.
Evet.
Başka?
Sonra kozmetik işlemlerden dolgu, botoks, PRP yaptırabilirler. PRP müthiş bir anti-aging ürün. Özellikle göz çevresi için çok yararlı. Hastanın serum şeyini kanını alıyoruz. Trombositten zengin serumu ayırıp rollerla mesela delikler açıp üstüne maske gibi uyguluyoruz şeyi PRP'yi. Veya küçük iğnelerle içine veriyoruz derinin serumu.
Minik minik böyle.
Evet, evet.
Yaş kaç itibariyle yapıyorsunuz?
Her yaşta yapabiliriz. Yaşlanma yaşa bağlı bir şey değil. Özellikle köy kökenli olanlarda 18 yaşında çocuklarda bile şu göz çevresinde derin kırışıklıklar görüyorum.
Doğru.
Güneşin etkilerine bağlı olarak. Onlara mesela botoks çok iyi oluyor. Ve mimiklere bağlı olarak da oluşunca.
Bu cildin sırrı ne? Neler yaptınız? Çok güzel cildiniz.
Hem gergin hem de çok parlak.
Evet. Ben koenzim Q10 kullandım bir ara. Ondan sonra östrojen kullandım. Menopoza yakın bir zamanda. Östrojen de çok yararlı. Eğer meme kanseri riski yoksa hastada tabii. Ailede meme kanseri falan yoksa östrojen öneriyorum 40-50 yaşları arasında.
Tamam.
Ondan sonra güneşten koruyucu kullanıyorum anti-aging'li.
Yaz kış mı, sadece yaz mı?
Yaz kış, yaz kış. O parlaklık veriyor gerçekten.
Hocam şu kayıttan çıksak da özel konuşsak biraz, vallahi çok hoşuma gitti ya.
Niye hastalarımız da duysunlar?
Ama bazen onlara isim veremiyoruz da o yüzden hani böyle ilaç isimleri falan soramıyorum mesela.
Ha evet, isimleri anladım.
Şimdi şu güneş kreminde ne kullanıyorsunuz diyemiyorum mesela.
Anladım evet. Tabii haklısın.
Ama tabii ki şaka bir yana izleyicilerimizle paylaşalım bunları, lütfen eczaneden sahip olsunlar.
Lütfen eczaneden alalım ilaçlarımızı. Hiçbir zaman internet sitelerine güvenmeyelim.
Teşekkür ederim. Şimdi hocam anti-aging hani neler yapılması gerekli dediniz ama anti-aging yaşam tarzı nasıl olmalı? Bir de bunu bize anlatırsanız.
Tabii o çok önemli. Ne yaparsak yapalım. Sigara içiyorsanız yine dudak üzerinde kırışıklıklar oluyor. Çok güneşte kalıyorsanız yine lekeler, kuruluk, kırışıklık, ince kırışıklıklar oluyor mutlaka. Ondan sonra uykunuzu iyi alamıyorsanız göz altında mor halkalar oluyor. Yine kırışıklıklar oluyor. Uyku da çok önemli. Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı. Peki güneşin zararlı etkilerini hemen hemen herkes, yani doktorlarımız söylüyor. Şimdi siz de bize çok güzel aslında bir mesaj verdiniz. Yaz kış güneşten koruyucu bir ürün kullanıyorsunuz yüzünüze.
Evet, evet.
Anlatmak ister misiniz bir kez daha güneşin zararlı etkilerini özellikle yüzümüz için?
Tabii. Yüzde kuruluk, ince kırışıklıklar, lekeler neden oluyor güneş ışığı. Ayrıca DNA kırıklarına neden olabilir. Lupus hastaları özellikle güneşe çıkmamalıdır. Güneş alerjisi olanlar özellikle güneşe çıkmamalıdır. Ayrıca yaşlanmak istemeyenler de güneşten koruyucu olmadan güneşe çıkmamalılar. Bu şekilde.
Peki anti-aging için sizin eklemek istediğiniz, benim sormayı unuttuğum bir şey var mı?
Hayır.
Seyhancığım şunu da konuşalım.
Yok, hayır. Evet.
Yok, o zaman benlere geçeceğim.
Benlere geçelim, evet. Güneş deyince zaten.
Benlere geçelim. Evet. Benler güneşten etkileniyor mu?
Güneşten etkileniyor benler.
Hı hı.
Çok sayıda benleri olanlar asla güneşe çıkmamalılar. Çünkü benler en kötü huylu deri kanserine dönüşüyor. Malign melanoma. Malign melanomda sonu çok kötü olan bir hastalık. Hayati önem taşıyor.
Hı hı.
Tedavisi de pek bulunmadığı için Benlerimiz varsa güneşe çıkmamalıyız.
Peki bu özellikle 50 yaşın üzerinde ben bir şey görüyorum. Özellikle ellerde. Hani ben deyince aklıma geldi, şu anda aklıma geldi.
Onlar çiller, yaşlılık çilleri.
Evet, o çiller yaş dönüşmüyor.
Onlar dönüşmez malign melanoma, dönüşmüyor.
Peki neden oluyor? Gerçekten yaş aldığımız için mi oluyor?
Benlerin dönüşmesi mi?
Yok yok hayır, o yaşlılık çilleri dediğiniz neden oluyor?
Ha, yaşlılık lekeleri evet. Güneşin etkileriyle yaşlanmak demek güneşin kümülatif dozunun giderek artması demek. Tamamen güneşe bağlı.
Peki bir öneriniz var mı özellikle o yaşlılık çilleri için?
Ona PRP yapılıyor, mezoterapi yapılıyor. O tür işlemler yaptırabilirler. Lazerler sonra etkili. Lazerleri yaptırabilirler.
Tamamen geçiriyor mu?
Tabii.
Soyuluyor mu? Nasıl oluyor? Soyularak mı kurtuluyoruz?
Lazerde soyularak ama PRP ve şeyde mezoterapide soyulma yok.
Peki.
Hı hı.
Şimdi ben dediniz hemen tabii eş yani yandaşı deri kanserleri var.
Evet, evet, evet.
Deri kanserlerini ben biraz açmak istiyorum. Şu anda özellikle büyük şehirlerde tamamen güneşe bağlı mı?
Tabii.
Yoksa yediklerimize, içtiklerimize mi? Yani deri kanseri neden oluşur?
Deri kanseri tabii güneş en başta gelen etki yapıyor ama yediklerimiz, içtiklerimiz olabilir, radyasyonlar olabilir, kimyasal zehirlenmeler olabilir şehirde.
Deri kanserinin en önemli sebebi ne? Deri kanseri özellikle güneş.
Güneş, güneş, evet. Ha. Üç türlü deri kanseri vardır. Bazal hücreli epitelyoma, squamous hücreli epitelyoma, malign melanoma.
Yani
En kötü huylusu malign melanomadır. Benlerin dönüşmesi sonucunda genellikle olur. Mesela benlerde ne gibi değişiklikler gördüğümüzde malign melanoma dönüşüyor diyeceğiz ve hemen doktora koşacağız. A, B, C, D, E kuralı.
hı,
İngilizce biliyorsanız çok kolay. A. Asimetri, B. Border, C. Color, D. Diameter, E. Elevation.
anladım ama açın lütfen.
Evet. Asimetrik olmaya başlarsa ben, bir yarısı öteki yarısından farklı olursa, sınırı girintili çıkıntılı olursa, ondan sonra rengi açılırsa veya koyulaşırsa her ikisi de anormal.
Doğru.
D diameter çapı artarsa, E elevation kabarırsa hemen hekime başvurmak gerekiyor. Bu durumda tamamen çıkarılıyor ben plastik cerrah tarafından. Patolojiye gidiyor. Patoloji raporu malign melanom gelmediyse çok rahatlıyoruz tabii ve kurtulmuş oluyor riskten hasta.
Malin melanom.
Malign melanom evet.
Yani deri kanseri mi?
En kötü huylu deri kanseri.
En kötü huylu.
Evet.
Tamam. Çünkü biz Bizim kendi bölümümüzde kalalım, yoksa çok soru sorarım buradan da sizi sıkmak istemiyorum.
Evet, anladım.
Deri kanserleri nasıl tedavi edilir?
Şimdi deri kanserlerinden diğerleri malign melanom kadar kötü değildir. Bazal hücreli epitelyoma, squamous hücreli epitelyoma bunlar plastik cerrah tarafından çıkarıldıktan sonra, bütün olarak çıkarıldıktan sonra genellikle metastaz yapmazlar. Kemoterapiye gerek yoktur. Kurtulmuş olur hasta.
Peki daha çok kaç yaş hani ortalamasında deri kanseri görüyorsunuz?
Deri kanserleri benler dışında, benlerden başlayanlar gençlerde görülüyor. Ama benler dışında olanlar 60, 70 ileri yaşlarda.
İleri yaşta.
Evet,
Peki gerçekten şu an aklıma geldi. Mesela işte ben makyajla yatabilirim.
evet.
Bunu yapabilirim. Yaptım da çok.
Yapmamalısınız.
Evet. Mesela çok böyle aklınıza gelen, hani gündelik hayatta çok yaptığımız ama lütfen deri kanserine yakalanabilirsiniz, bunu yapmayın dediğiniz bir şey var mı?
Deri kanseri güneş haricinde sigara.
Evet. Sigara.
Tabii alt dudakta squamous hücreli karsinoma müthiş yol açıyor sigara içilmesi.
Türkçesi ne hocam? Bu dediğiniz tatlı şey, çok tatlı adı da özür dilerim.
Squamous hücreli karsinom biraz önce bahsettim ya 3 tip deri kanserinden biri.
Ne bir de? Tamam, şunu bir squamous,
Squamous. Squamous hücreli karsinom.
squamöz hücreli karsinom.
Evet.
Bu sigaradan kaynaklı alt dudakta.
Alt dudakta tabii.
Yani tam biz ne diyoruz ona Türkçe adıyla daha çok?
Yanıklardan kaynaklı olabilir.
Ağız kanseri mi diyoruz?
Ay, dudak kanseri. Dudak kanseri.
Tamam. Sigara, güneş.
Yanıklar, kronik ülserler, bir yerinizde bir yara varsa, kronikleşmişse oradan bir deri tümörü çıkabilir mesela.
Evet. Çıkabilir. Lütfen dikkat edelim.
Ağızda diş vurması, diş malzemelerinin vurması sonucunda bir yara oluşuyor.
Evet.
Bu yaranın üstünde gelişebiliyor.
Ne kadar ilginç. Bunu ilk defa duyuyorum.
Evet.
Ağzınıza, gönlünüze sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil, teşekkürler.
Bu bölümümüzü bitirdik. Bir sonraki bölümümüzde yine sizinle birlikte olacağım.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Özel Asya Hastanesi'ne katkılarından ötürü de çok teşekkür ederim.